İçinde bulunduğumuz hafta malumunuz Turizm Haftası. Daha doğrusu on beş yirmi iki Nisan tarihlerini biz her yıl Turizm Haftası olarak kutluyoruz. Ancak biliyorsunuz ki iki yıldır bu kutlamalar küresel salgının gölgesinde kalmakta. Tüm dünyada olduğu gibi pek çok sektörü olumsuz etkileyen küresel salgın en çok da turizm sektörünü ve turizm sektörünün faaliyet kollarını zor durumda bırakmıştır. Turizm olarak dünyada en üst ligde yer alan ülkemiz ve özellikle dünyanın en önemli turizm destinasyonlarından biri olan Muğla'mız, güvenli turizm uygulamalarının yanında sahip olduğu turistik arz kaynakları, kalifiye personeli, yüksek hizmet kalitesi, modern tesisleri, kendine yeten fiziksel altyapısı ile bu olumsuz şartlardan en az etkilenen ülkelerin ve destinasyonların başında gelmektedir. İnanıyorum ki Türkiye küresel salgın sürecinde ve özellikle de sonrasında uluslararası arenada mevcut pozisyonunu koruyacak, hatta daha da ileri taşıyacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle hayatını turizm sektöründen kazananlar başta olmak üzere herkesin turizm haftasını kutluyorum saygılarımla.